Her neyse Bıçkın. Ne zaman gelecek bu kız? Resmen ağaç etti beni burada ya.
Bana bak, sakın bir yamuk yapayım deme. O masadan kalkma Kara Kemal, seni öldürürüm ha. Hadi. Ne bakıyorsun güzelim, tanıyamadın mı?
Ay, ay ne yaptım ben ya? Şey Adnan gibi konuştum kıza. Kafamı bıraktı Kara Kemal acaba? Sen bekle Kara Kemal. Geliyorum ben.
Başlayacağım arkadaş böyle işe ya. Bu nedir ya? Hiçbir kız beni masada böyle bekletemez. Gidiyorum ben arkadaş.
Merhaba, oturabilir miyim?
Lan Melis bu mu yoksa? Ne güzel kız be. Ne olur Melis bu olsun ya. Şey, e, merhaba. Melis değil mi?
Melis Göbek adım.
Ben Deniz'de Kemal. Tanıyorsun herhalde. Ya benimki de nasıl laf tanıyorsun zaten.
Yani seni tanımamak mümkün mü canım?
Sevdiğim kız harbiden sevilecek kızmış ha. Lan bıçkın ne delikanlı adamsın be. Şey, ayakta kaldın, otur istersen.
Memnuniyetle.
Ee Melis'ciğim, yurt dışı nasıl geçti?
İyiydi canım. Ee, Roma biraz kalabalıktı ama Napoli çok güzeldi.
Kadın da kim ya? Sen şimdi görürsün Kara Kemal.
Paris'ten alışveriş yapıp döndüm sonrasında.
Ha, kesin bana sen hediye almışsındır.
Almaz mıyım?
Ben de sana aldım.
Öyle mi?
Ya bir dur bıçkın ya. Melis'imi bulmuşum, seninle mi konuşacağım şimdi?
Ee, versene hediyemi.
Buyur canım. Ya pek sana göre değil ama işte.
Ya benim hediyemi veremezsin ona. Aç telefonu, aç.
Ulan bir huzur vermedin mi bıçkın? Ya canım kusura bakma da bir dakikanı alacağım. Bıçkın her şey yolunda. Tam karşımda oturup bana gülümsüyor.
Lan oğlum adam mısın sen, ne yapıyorsun? Melis'i iki dakikada sattın hemen.
Ya ne satması bıçkın ya? Karşılıklı konuşuyoruz işte.
Yok kiminle konuşuyorsun?
Melis'le.
Ya gidik kafa, Melis değil o, Melis değil. Melis'in hediyesini de verdin zaten kıza.
Kim bu?
Ya ne bileyim ben kim? Hemen paketle kızı, Melis geliyor, gördü seni.
Ya Adnan, benim sevdiğim Melis bu olsa.
Başlayacağım şimdi senin Melis'ine. Melis gördü geliyor.
Geliyor mu? Ya canım, biz seninle sonra görüşsek olur mu?
Tamam, neden olmasın? Görüşürüz.
Eyvallah.
Ya Melis'in hediyesiydi ya. Neyse.
Sen bittin Kara Kemal.
Kesin Melis bu.
Kemal.
Olamaz.
Kimdi o kadın?
Cillop gibi kızı gönderdik. Gele gele bu geldi. Ben şimdi bu kızı mı sevdim ya?
Sen kafan gitti diye önüne gelen her kıza asılabileceğini mi sanıyorsun ha?
Ya Melis Hanım, bir yanlış anlaşılma var.
Sus dedim.
Şey, e, izninizle ben bir lavaboya kadar gidebilir miyim? Müsaadenle.
Ya sen nereye kaçtın sanıyorsun? İlla geri geleceksin sen buraya. Hadi bakalım.
Bu kız da kim? Böyle güzel bir kızın bu hödükle ne işi olur ya? Sizin gibi güzel ve narin bir kadının Kara Kemal denen adamla ne işi olabilir? Anlamaktan zorluk çekiyorum.
Pardon da siz kimsiniz?
Takashi Imamura, tanışımıza memnun oldum. Siz de isminizi lütfeder misiniz?
Ben Melis de. Siz Kara Kemal'i nereden tanıyorsunuz?
Melis. Tıpkı kiraz çiçeği gibi saf ve güzel.
Kara Kemal'i soruyorum.
Ha o mu? Kardeşimi herkesin ortasında dövüp psikolojisini bozmuş. Ben de cezasını kesmeye geldim.
Olamaz. Bu o çekik gözlünün abisi.
Ama tabii sizin gibi güzel bir kadını böyle nahoş şeyleri konuşarak rahatsız etmek istemem. Lütfen kabul ediniz.
Teşekkür ederim ama kabul edemeyeceğim.
Melis, bir kiraz çiçeği gibi narin ve